Türkiye İşçi Partisi, DEM Parti, Hacı Bektaş Veli Derneği, Anadolu Kültür Derneği, e, Emekli Sen, e, e, KESK'e bağlı sendikalar, Veliler'den yok. Tamam. Özel sektör öğretmenleri de e, bu açıklamaya destek verdiler. Teşekkür ederiz.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Yaşasın laik, bilimsel, demokratik eğitim. Yaşasın laik, bilimsel, demokratik eğitim. Gerici müfredat iptal edilsin. Gerici müfredat iptal edilsin. Gerici müfredat iptal edilsin. Laiklik ve bilim karşıtı müfredatı reddediyoruz. Müfredat ya da öğretim programları devlet tarafından okulda öğretmenin bir konuyu hangi içerikte, ne tür koşullarda, nasıl ve hangi yöntemlerle anlatacağını, neye dikkat edip neyi öne çıkaracağını belirleyen eğitsel planlardır. İçerdikleri kadar içermedikleri de bu açıdan önemlidir. Bu açıdan mevcut iktidarın siyasal ideolojik kuşatmasının en önemli ve kullanışlı aracı eğitim ve onun içeriği olarak da müfredattır. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adıyla hayata geçirilen müfredat programı tam da bu sebeple mevcut hükümetin siyasal ideolojik yaklaşımına biat ve itaatı merkezine alan bir nesil yetiştirme programıdır. Bu sebeple bu müfredatı bir ihtiyaç analizi üzerinden gerekçesinin bizlerle paylaşılmadığı için bu müfredatı sorgulayan, eleştiren bireyler yerine erdem, değer, eylem yaklaşımı ile kamil insan adı altında fıtrat ve şükrü model aldığı için bu müfredatı toplumsal cinsiyet eşitliği yerine cinsiyet eşitsizliklerini sürdüren bir yaklaşıma sahip olduğu için bu müfredatı çok kimlikli, çok dilli ve kültürlülüğü değil, tekçilik ve asimilasyoncu bir anlayışı esas aldığı için bu müfredatı ruhu itibariyle kamusal eğitimin yerine piyasacı eğitimi beslediği için bu müfredatı öğrencinin bilimsel, akılcı ve evrensel değerleri öne çıkarmak yerine fıtri, yaratılıştan gelen özelliklerini koruma ve geliştirmeye amaçladığı için yüz yıl öncesinin hayalini yüz yıl sonrasının hedefi olarak planladığı için, ülkenin ve çocukların geleceğini mevcut iktidarın kendi ikbaline kurban ettiği için, laik, bilimsel, demokratik eğitime karşı olduğu için reddediyoruz. Konuya dair basın açıklamasını Eğitim Sen Yalova Şube Başkanı Hasan Türk okuyacak.
Laiklik ve bilim karşıtı yeni müfredatı reddediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı geçtiğimiz yıllar içinde defalarca değiştirilen eğitim müfredatında bir kez daha kapsamlı değişiklikler yapmış ve taslak programları yayınlamıştır. iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılından itibaren okul öncesi birinci, beşinci ve dokuzuncu sınıflarda uygulanmaya başlanacak olan müfredat gibi önemli bir konuda yapılan hazırlıkların eğitim alanında örgütlü sendikalar ve kamuoyundan uzak şekilde gerçekleştirilmiştir. Müfredat hazırlıklarının kimler tarafından yapıldığı, nasıl geliştirildiği, hangi komisyonların ve kurumların bu komisyonlarda görev aldığı, programı geliştiren bireylerin yetkinlikleri ve uzmanlık alanlarının ne olduğu kamuoyu ile açık ve şeffaf şekilde yürütülmemiş olması yeni müfredata yönelik tepkilerin haklılığını ortaya koymaktadır. Normal koşullarda müfredat değişikliklerinin içeriğinin ne olacağı, nasıl bir değişiklik önerildiğinin bütün yönleriyle bilim insanları, eğitim bilimciler ve eğitim sendikalarının görüşleri alınarak çeşitli yönleriyle tartışılarak belirlenmesi gerekir. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı ülkenin bugünü ve geleceğini yakından ilgilendiren böylesine önemli bir konuda yangından mal kaçırır gibi hareket etmiştir. Hazırlıklarının on yıl sürdüğü açıklanan müfredat değişiklikleri için sadece bir hafta değerlendirme süresi belirlenmiş, eleştiri ve öneriler dikkate alınmadan değişiklikler onaylanmıştır.
Demokratik bilimsel ana dilde eğitim. Demokratik bilimsel ana dilde eğitim. Demokratik bilimsel ana dilde eğitim.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın ÇEDES ve benzeri projeler üzerinden eğitim sistemini içine faaliyet alanı açtığı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yanı sıra iktidarla iç içe olan dini vakıf ve cemaatler tarafından okullar, yurtlar, kurslar gibi kurumlar tıpkı bir örümcek ağı gibi çepeçevre kuşatmış durumdadır. Yeni müfredat değişiklikleri eğitim kurumları başta olmak üzere eğitim sisteminde yaşanan dinselleşme kuşatmasının en son ve en tehlikeli aşamasını oluşturmaktadır.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredat değişikliklerinde laik ve bilimsel eğitim geri plana itilirken bütün ders kitaplarında milli ve manevi değerler merkeze alınmıştır. M E B'in öncelikli hedefi eğitimin bilimsel esaslara dayanmasından çok iktidarın siyasal ideolojisinin eğitim müfredatı ve ders kitapları üzerinden açık ve gizli olarak öğrencilere aktarılmasıdır. Müfredat taslağı başlığının Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli olarak belirlenmiş olması bu nedenle tesadüf değildir.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
M E B'in müfredat değişiklikleriyle asıl hedefi düşünmeyen, sorgulamayan, eleştirmeyen, itiraz etmeyen itaatkar nesiller yetiştirmektir. Bunun için öğretim programlarında bilimsel eğitimle ilgili olan pek çok nokta özenle sadeleştirme ya da ayıklamaya tabi tutulmuş. Tek adam rejiminin siyasal ve ideolojik hedefleri eğitim müfredatına yerleştirilmiştir. Eğitim müfredatında yapıldığı söylenen sadeleştirme ile doğrudan bilim, tarih, felsefe ve sanat derslerinin dersleri hedef alınmıştır. Bazı derslerde ünite ve kazanım sayıları azaltılmış, on iki Eylül darbecilerinin tek ırk, tek din, tek mezhep anlayışı üzerinden Türk-İslam sentezi yaklaşımını merkeze alan değişiklikler yapılmıştır. Eğitim sistemi açısından öğrencilere verilecek bilginin belirlenmesinin seçilmesi, belirlenmesi, müfredat ve ders kitapları üzerinden öğrencilere aktarılması süreci pedagojik olduğu kadar siyasal bir nitelik de taşımaktadır. Bu durumun somut bir sonucu olarak yeni eğitim müfredatı farklı yaş gruplarındaki çocuk ve gençlerin gerçek ihtiyaçlarından çok iktidarın siyasal çizgisine paralel şekilde hazırlanmıştır. Bu durum yapılan değişikliklerin başta eğitim alanı olmak üzere toplumun farklı kesimleri tarafından haklı olarak tepkiyle karşılanmasına neden olmaktadır.
Cinsiyetçi değil, eşitlikçi eğitim. Cinsiyetçi değil, eşitlikçi eğitim. Cinsiyetçi değil, eşitlikçi eğitim.
Bireycilikle, milliyetçilikle, dini, milli değerlere ve rekabet ile yoğrulmuş, bilimsel, sanatsal, estetik yönden zayıf, büyük ölçüde dini kural ve referanslara dayanan bir dilin kullanıldığı bir eğitim müfredatının çocuklarımıza, öğrencilerimize verebileceği hiçbir şey yoktur.
Eğitim müfredatı öğrencilere yaşamı bir bütün olarak kavramayı hedefleyen, çocuk ve gençlerin çok yönlü gelişimlerine hizmet edecek öğrenme yaşantılarını içeren laik ve bilimsel bir içerikte olmalı. Çok dillilik temelinde ana dilli eğitimini esas alan yeni ve demokratik bir müfredat hazırlanmalıdır. Biz
Gerici müfredat iptal edilsin. Gerici müfredat iptal edilsin. Gerici müfredat iptal edilsin.
bizler eğitim müfredatı olmaktan çok uzak olan ve tek adam rejiminin yaratmaya çalıştığı dini esaslara dayalı toplum modelini temel alan laiklik ve bilim karşıtı yeni müfredatı reddediyoruz. Eğitim ve bilim emekçileri başta olmak üzere öğrencilerimiz, velilerimiz ve tüm kamuoyu ile birlikte bilime, laik eğitime açıkça meydan okumak anlamına gelen müfredat değişikliklerine karşı birlikte mücadelemizi sürdüreceğiz.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Laiklik ve bilim karşıtı olan müfredatı reddediyoruz. Çünkü bu müfredat bize yüz yıl öncesinin hayalini yüz yıl sonrasının hedefi olarak planlıyor. Bu müfredat ülkenin çocuklarının geleceğini mevcut iktidarın kendi ikbaline kurban ediyor. Bu müfredat laik, bilimsel, demokratik eğitime karşı çıkıyor. Basın açıklamamız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Gerici, ırkçı eğitime son. Gerici, ırkçı eğitime son. Gerici, ırkçı eğitime son.